Ay. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Artık videolarımda genelde market alışverişiyle başlıyorum. Onu fark ettim. Şimdi ufak bir market alışverişi yaptım. Onu göstereyim. Sonra işlerime koyulayım. Şimdi buzluk hazırlığı falan yaptığım için her an buzdolabı poşetim bitebilir. Ve herkes de benim gibi düşündüğü için stok yapabilir. Bir tane buzdolabı poşeti aldım. Fazla almadım. Şöyle tatlı yaparım diye iki tane sütlü çikolata aldım. Bu arada arkadaşlar, yani bu sütlü çikolataları gösterirken aklıma geldi. Ee, Bim'de güllaç yaprağı ne kadar pahalı olmuş. kırk beş lira mıydı? elliye yakın bir fiyatı vardı. Ya hatırlıyorum on altı liraya falan alıyorduk. Ya iki katı değil üç kat fiyat. Bilmiyorum, çok garip geldi bana. Yani bir insan gitse dışarıda yese bari hani o çektiği şeye değmeyecek. Ne bileyim, onu yap, sütünü dök. Ki sadece o kırk beş lirayla da kalmayacak. Sütünü de alacaksınız. İşte içine ceviz falan koymak isterseniz ya da fındık da koyacaksınız. Çok maliyetli olacak sanırım. Bu sene biraz zor gözüküyor. Şöyle eşim istediği için Albene'nin bu kurabiye, e, bisküvisinden aldık. İnsan Ramazan'da içecek ihtiyacı çok duyuyor. E, tabii ki yine boykot olan içecekten almadım. Şu soğuk içecekten aldım. Ama kendim de zaten içecek stoğu yapacağım. Zararlı olduğunu biliyorum ama maalesef de içiyoruz. Hem eşim içiyor hem ben içiyorum. İki tane vişne suyu aldım. Orta boy çöp poşetim azalıyor. Ondan da bir tane aldım. Ve bir tanesini kaldırmayacağım. Büyük paketi olmadığı için iki tane şöyle iki kiloluk un aldık. Diğeri de burada. Bugün yapacaklarımdan bahsedeyim. Benim söyleyeceklerimin dışına da çıkabilir. Ee, yine mutfakta boşalan, azalan şeyler var. Onları halletmem gerekiyor. O kısmı çekebilir miyim bilmiyorum. Gerçekten böyle bir misafir hazırlığında video çekmeden yaptığımda çok hızlı ilerliyor. İşlerimi çok güzel bir şekilde ilerletebiliyorum ama video çektiğimde çok sıkıntılı oluyor benim için. Yarın halam ve kuzenim gelecek bana kahvaltıya. Ee, Perşembe günü olduğu için evdeyim. Yani bu seferki misafirlerim kahvaltı misafiri olacak. Bir kere şu planımda var. E, hamurumu mayalayacağım.
Buzdolabına koyacağım. Yarın pişireceğim. Önceki buzluk hazırlığında yapmıştım. Çok güzel oldu. Yumuşacık olmuştu. Ee, şimdi yine aynısını yapacağım. Yani tehlike ben görmüyorum. Onun dışında mutfakta olup biten neredeyse çok şey bitti. Bazılarını yıkamam gerekiyor, bazılarını doldurmam gerekiyor. O şekilde devam edeceğim. Öncelikle un kabım biraz kirlenmiş. Tabii o hamurlu ellerle büyük bir ihtimalle tuttum. Bir etrafını şöyle temizleyeceğim sabunlu bezle. Sonra içini dolduracağım. Bezimi ıslattım. Diğer bezim çok ıslattığı için yeşil olan, yani şey petekli olan bezim. Bunu köpürtüyorum. Şöyle. Şu yeşil olanla da durulayacağım. E, kapakları bambu olduğu için riske atamıyorum. Bir de un içine su kaçabilir. Şu bezimle de durulamayı düşünüyorum. Ve kurulayacağım da zaten. Temizleyeceğim. Dolduracağım. Temizleyeceğim, dolduracağım. Hepsini bir anda temizleyip bir anda doldurmayacağım. Çünkü bir anda mutfak göçebiliyor. Altını da kurulayalım. Şimdi buranın altına bir bez sereceğim ki tezgahın üstü de batmasın. Unumu yavaş yavaş aktarıyorum. İnşallah bir damla bile dökülmez. Şöyle bir çarkalayayım. İçine biraz daha alır. Yani şöyle kapak payını da bırakmam gerekiyor. Bir şuraya kadar, şuraya kadar koyabilirim. Sallayayım yine. Buradan çıkarıyorum. Çünkü kayboldu içinde. Şuralardan alalım. Bakalım kapak tam kapanacak mı? Tamam. Bunun işi tamamdır. Tertemiz oldu zaten dışı. Bunu alıyorum. Şimdi de sıra geldi çayıma. Normalde bu çay kabımı sanırım bir kere şeyde, e, bulaşık makinesinde yıkamıştım. Ve şu etiketine bir şey olmamış. İnşallah şimdi ben böyle elimde yıkayınca bir şey olmaz.
Kapağını yıkayabilirim. Çelik olduğu için. Arkadaşlar genelde benim küp şeker ve çay kabımı soruyorsunuz, bu çelik olanları. Ben burada videoda da söylemiş olayım. Ben bunları uygun A V M'den aldım. Ama internette de bunlar mevcut. Trendyol'da çelik kapaklı Perotti yazarsanız bulabilirsiniz. İsteyen olursa daha önce yaptığım gibi linkte bırakabilirim. Her zaman yaptığım klasik tarif mi diyeyim, ne diyeyim, yöntem. Şu kaşığı kaldırayım da bu sefer un gibi içinde gömülmesin. Biraz çay, biraz tomurcuk. Bunu da kapağını kapatıyorum ve yerine götürüyorum. Geldik küp şekere. Böyle parmak izlerimi falan görüyorum camın üstünde. Cam olduğu için belli oluyor tabii. Şöyle kapağını açıyorum. Şöyle bir deneyelim. Yani evet. Tabii hepsi eşit olmayacağı için şurada boşluk gözüküyor. Tekrar kapatalım. Evet, <laughs> bence bu sefer yeterli oldu. Şimdi bunu da yerine götürüyorum. Şimdi şurada da biliyorsunuz benim minik misafir için şekerliğim var. Kalan küp şekerlerimi buraya aktaracağım. Şu an böyle dizmemin sebebi <laughs> tekrar söyleyeyim. Yeni gelinlik değil. Sığsın diye böyle diziyorum. Bunu dizecek vaktim de şu an var. Çünkü benim saatlerimi almıyor.
Benim için vakit önemlidir. Öyle kolay kolay çok çok aşırı vaktimi alacak bir şeye girişmiyorum. İlk defa deneyeceksem evet. Tam kapanmasa da bunu da alıyorum götürüyorum. İçinde kalan günlük kullandığımız şekeri buraya aktaracağım. Çünkü bu silmekle olacak bir şey değil. Bunu bayağı yıkamam gerekiyor. Kapağını da özellikle. Çünkü sık sık kullanıyoruz. Biraz beklesin, ben kapağını sabunlayayım. Kapağı bayağı yağlanmış. Açıkta durduğu için. Bu da burada dursun. Şimdi önce kapağını getirdiğim için kapağını kuruluyorum. Şimdi şurada kalan toz şekeri hemen eklemeyeceğim. Şekeri de şöyle üstüne ekliyorum. Kapağını kapatıyorum ve yerine. Şimdi toz şeker kabım tamamen bitmişti. Hatta o büyük yerden kullanıyordum son yaptığım tariflerde. Şimdi bunu da güzelce temizleyeyim. Ben bir şeyin bittiğini gördüğüm zaman birkaç şeyin diğerlerini de bekliyorum. Ve böyle yapınca da haliyle birikiyor aslında. Bir yandan mantıklı, bir yandan mantıksız. Oh, neredeyse kırılıyordu. Şöyle kapağını açıyorum. Şekerimi şöyle sallayalım. Çok şükür her şey dolu dolu olsun. Şöyle bastıralım. Ve bu da yerine. Ben dolaba koymak için poğaçamı yapmaya başlayacağım. Yumurtanın sarısını şöyle şuraya ayırdım. Kenarda duracak. Şurada sallanan da yine yumurtanın beyazı. Şuraya şekerimi getirmiştim. iki dolu çorba kaşığı toz şeker koyuyorum. Ilık suyum. Çay bardağıyla yaptığım için hepsini koymayacağım. Karışımı böyle bu şekilde karıştırıyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağ. Yine bu şekilde böyle karıştırıyorum. Tuzunu şöyle ölçerek koyayım ki.
Şöyle hamurumu toparlıyorum. Bakın normalde bunun böyle toparlanamaması lazımdı. Yani ekmek hamuru böyle olur. Biraz daha böyle sert olur. Bakalım nasıl olacak? Ben de merak ediyorum. Belki böyle daha mı güzel olur? Hiç bilmiyorum. Şimdi bunun üstünü streçleyip dolaba koyacağım. Şu yemeklerde kullandığım tuzluğumu yıkayacağım. Alıyorum. Şimdi şu kaşığı içeri sokmak ayrı bir mesele. Hı. Tamam. Bunu da kapattık. Ve bu da yerine. Bu pirinç şişem. Yalnız pirincim de az kalmış. Nasıl gözden kaçırdıysam almamışım. Pirincim şu kadar kalmış. Bunu aktarıyorum buraya. Kapağını kapatayım. Böyle yarım oldu ama olsun. Yapacak bir şey yok. Götürüyorum. Arpa şehriyemin kavanozu. Bakın bu kadar kalmıştı. Bunu da kurutuyorum. Ve bu da yerine. Dedim bu pilavlık bulgurumun kavanozu ama e, çok böyle kullanmadığım için defalarca çok kirlenmedi. O yüzden yıkamayacağım. Bu da yerine. Kaç kere yıkadığımı hatırlamadığım yağdanlığım. Şöyle iyice bastıra bastıra. Şöyle güzelce yıkayalım.
Tekrar yıkadım ve tekrar <laughs> kurutuyorum. Tamam, bakın tertemiz oldu. Bu da yerine. Bakın şöyle. Gelişi güzel diziyorum. Yani bunları dizmesem de olurmuş ama çok kullanışlı oluyor. Yani bu koca paket çok yer kaplıyor gibi geliyor bana. Tamam. Şunu da kapatalım. Kokusunu da vermemiş oluyor. Bunu da götürüyorum. Şu tuzluğumun içine de tuz aktaracağım. Şunu da kapatalım. Tamam. Bakın şurası böyle Ikea'nın tuzluklarına benziyor. Bir yandan da bulaşık makinemi boşaltayım. Şimdilik bunları buradan alıyorum. Sonra tekrar devam. Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Saat şu an dokuz. Ee, ben soframı kurdum. Şöyle göstereyim. Güneş buradan doğmadığı için oda biraz karanlık değil ama e, bura biraz karanlık çıkıyor olabilir. Şimdi markete gideceğim. Sebze alacağım. Mutfağımda da böyle e, kaplara koymam gereken reçelleri falan hallettim. Onları buraya dizmem gerekiyor ama şimdilik dolaba koydum onları. Şimdi ben markete gideyim, tekrar sebzelerimi alıp geleyim.
Arkadaşlar ben geldim. Şöyle aldığım şeyleri de hemen göstereyim. Şöyle birkaç tane salatalık aldım. üç tane domates, bir demet maydanoz, roka ve soğan aldım. Bunları böyle salata gibi yapacağım ama salata değil. Genelde kahvaltıda yemelik şeklinde. Şöyle süzgecimi çıkardım. Bunların hepsini yıkayıp buraya koyacağım. Tabağıma aldım. Domatesle başlıyorum. Zaten şu an saat dokuz buçuk. Hatta geçiyor da olabilir. Şu kenara koyalım. Kabuklarını soysam mı acaba? Yani neyse soyayım. Eğer bu salatalık yetersiz gelirse bir tane. Şuraya bir tane de kuru soğan çıkarmıştım. Onu da üstüne doğrayayım. Küçük küçük doğruyorum.
Ve salatamın olmazsa olmazı. Arkadaşlar denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Reyhan mis gibi. Normalde reyhanı ben sevmezdim, yemezdim. Tabii biber kadar değil. Annem yazın böyle salataya koydu. Biz bir sevdik hepimiz, hem de yani kardeşim de. Şöyle elime koyacağım, avuşturacağım. Annem bunları yazın kurutmuştu. Daha koyacağım. Az koyayım, ben seviyorum ama Naile abla belki sevmiyordur, kuzenim. Şöyle bir kenarda dursun. Şu yıkadığım yeşillikleri şöyle suyunu alayım. Şu maydanozları da şuraya koyuyorum. Tamam. Bence bunları odaya götürebilirim. Şimdi bunları masaya götürüyoruz. Hamurumu da çıkardım. Şöyle havasını alayım. Koyalım, mayalansın. Arkadaşlar şöyle tavama e, annemin yaptığı katmerleri koydum. Yine annem, yani bugün kahvaltıda annemden e, faydalanıyorum diyebilirim. Yazın yaptığı biber domates konservesi var. Burada da e, yumurtalar haşlanıyor. Şu odaya da gidelim bir. Şöyle size göstereyim. Şimdilik böyle. Yavaş yavaş getireceğim bir şeyler.
Biraz da pul biber döküyorum. Çok az isot. Çok az. Şimdi hatırlamıyorum, Naile abla acı yiyor muydu? Tamam. Arkadaşlar halam ve kuzenim Naile abla geldi. Şöyle sofrayı kurduk. Şimdi başlayacağız.